Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için közlenmiş kapya biber konservesi hazırlayacağım. Bahçeden bütün biberlerimi topladım. Şu şekilde görüyorsunuz. Bu konserve için arkadaşlar böyle irilerini tercih ederseniz daha iyi bir sonuç alırsınız. Bütün biberlerimi şöyle iyice tertemiz yıkıyorum ve süzülmesini sağlıyorum. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Siz miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bütün biberlerimi tertemiz yıkadım. İyice suyu süzüldü. Kuruması gerekiyor. Neden? Çünkü bu şekilde tohumlarını çıkardığımız zaman eğer ıslak olursa o çekirdekler yapışacaktır. İyice kuruduğu zaman şu şekilde çırptığınız zaman içerisindeki tohumu, çekirdeği çıkıyor. Eğer dilerseniz bütün bir şekilde de közleyebilirsiniz ama böyle yaptığınız zaman hemen kabuğunu soyup pratik bir şekilde hazırlayabiliyorsunuz. Odun ateşinde yapacaksanız bu kök kısımlarını, çekirdeklerini çıkarmanıza gerek yok. Sadece fırında yaptığınız zaman bu şekilde yapmanız gerekiyor. Bütün biberlerimi bu şekilde ayıklayıp silpas serdiğim fırın tepsimin içerisine diziyorum. Dilerseniz altına yağlı kağıtta serebilirsiniz. Bu şekilde tepsime dizdim. Daha sonra 200 derecelik fırında üzeri iyice kızardıktan sonra çıkarıp bir ters çeviriyorum. İki yüzünün de iyice kızarıp pişmesini sağlıyorum. 3 tepsiyi birden fırına koydum ben ve arada bir böyle çıkarıp hepsini çevirdim. Kışın salatalarınızda, mezelerinizde, hatta çorbalarınızda, et yemeklerinizin yanında, kahvaltılarınızda dilediğiniz şekilde tüketebileceğiniz nefis, pratik kapya biber konservesi hazırlıyoruz arkadaşlar. Bütün biberlerim közlendi şöyle gördüğünüz gibi. Biberleriniz bu şekilde közlendikten sonra poşetin içerisine değil de böyle bir tencerenin içerisine bırakırsanız plastikle temas etmemiş olacak. Sıcak olduğu için poşete bırakmıyoruz arkadaşlar. Bir tencerenin içerisine bırakıyoruz. Daha sonra üzerine kapağını kapatıp iyice soğuduktan sonra çıkarıp kabuklarını soyacağız. Ben bütün biberlerimi bu şekilde pişirip tencerenin içerisine doldurdum arkadaşlar. İyice soğuduktan sonra şöyle tekrar leğenimin içerisine aldım ve kabuklarını soymaya başladım. Bakın böyle bu şekilde dinlenip iyice soğuduktan sonra terlemesi oluyor ve pratik bir şekilde hemen soyabiliyorsunuz. İçerisinde tohumu da olmadığı için hemen çabucak ayıklayıp hazırlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bütün biberlerimi bu şekilde temizleyip ayıklayıp bir kenara bırakıyorum. Bütün biberlerimi bu şekilde kabuklarını soydum, temizledim. Daha sonra konserve şişelerimin içerisine şöyle 2'ye 3'e katlayıp içerisine bırakıyorum. Birbirine sarıp içerisine bırakıyorum.
Eğer dilerseniz sararken arasına bir diş sarımsak da bırakabilirsiniz. Ben sarımsağı alt tabanına ve en üste koydum. Araya da koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin keyfinize kalmış. Bu şekilde hepsini sarıp bırakıyorum içerisine. Kavanozlara kapya biberlerimi dolduruyorum arkadaşlar. Bu esnada soyduğum, temizlediğim sarımsaklarımı da şöyle iri iri olacak şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bütün kavanozlarıma kapya biberlerimi doldurdum. Üzerlerine sarımsaklarını bıraktım. Görüyorsunuz rengi muhteşem, mis gibi kokusuyla közlenmiş kapya biber konservelerimiz hazır. Bütün kavanozlarımı bu şekilde doldurdum, hazırladım. Daha sonra hepsinin üzerine bir yemek kaşığı kaya tuzu bırakıyorum. Yarım kilogramlık olanın üzerine de yarım kaşık, yani bir tatlı kaşığı kaya tuzumu ilave ediyorum. Daha sonra yarım çay kaşığı limon tuzunu ekledim. Ve bir çay kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Ve bütün kavanozlarımın içerisine yarım çay bardağı sirkemi de boşaltıyorum. Sirkemi ekledikten sonra üzerine kaynar su ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle bütün hepsine boşlukları dolduracak kadar ilave ediyorum. Daha sonra içerisine şöyle bir bıçak yardımıyla içerisindeki havasını alıyorum ki suyu, tuzu, şekeri, limonu hepsi alta kadar gitsin. Bütün lezzeti içine geçsin. Şöyle bıçak yardımıyla havasını alıyorum, görüyorsunuz. Tekrar boşalan yere yine kaynar suyumu ilave ediyorum. Bakın bıçağı soktuktan sonra üzerinde boşluklar oluşuyor. Hemen onun yerine sıcak su ilave ediyorum. Ve daha sonra fırın tepsimin içerisine dizdim. 200 derecelik fırına gönderip ağzı açık bir şekilde kaynatıyorum arkadaşlar. Kaynaması gerekiyor ki kapakları vakumlansın ve fırından çıkarır çıkarmaz hemen yaklaşık bir 20 dakika beklettim fırında. Daha sonra çıkarır çıkarmaz şöyle kapaklarını iyice kapatıp sıkıyorum.
Eğer dilerseniz bir tencerenin içerisine koyup su ilave edip o şekilde de kaynatabilirsiniz. Ama bana fırında kaynatmak daha pratik, daha kolay geldiği için fırınladım. Kapaklarını iyice sıkıştırdım. Daha sonra bir havlunun üzerine şöyle ters çeviriyorum. Kapaklarımızın vakumlanması için üzerini örttüm ve bir gece bu şekilde dinlendirdim. Bir gece dinlendikten sonra kavanozlarımızı şöyle ters çevirdik ve içe doğru hafif bir çökme varsa kavanozlarınız vakumlanmış demektir. Ama bombelenmişse onlar vakumlanmamıştır. Hemen tüketebilirsiniz. Ve sizler için şöyle tabağımın içerisine kapya biberlerimi aldım. Üzerine bolca pul biber, kekik ve zeytinyağını gezdiriyorum. Kahvaltılarınız için bu şekilde hazırlayıp tüketebilirsiniz arkadaşlar. Birazcık da nar ekşisi döktüm. Görüyorsunuz nefis o köz kokusuyla, lezzetiyle sizlere de ikram etmek istiyorum. Deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Şöyle sizler için çocuklarınızın beslenmelerine, kahvaltılarına hazırlayabileceğiniz bir dürüm de hazırladım. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Köz kapya biber konservemiz hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.